Merhabalar, e, Doçent Doktor Nilgün Budak ben. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde akademisyenim. Isparta Özel Gün Gastronomisi adı altında bir kitabımız e, yayınlandı birkaç ay önce. İçerisinde Isparta'nın özel gün ve tören yemeklerini içeren renkli e, reçeteleriyle e, unutulmaya yüz tutmuş bütün lezzetleri biz ön plana çıkarmak adına bu kitabı bastık. Arkasından da Gastro Isparta işletmesini kurduk. Şu an e, burada farklı e, yemekleri sunuyoruz. Özel gün ve tören yemeklerini odun ateşinde pişiyor. Gelenekselliğini kaybetmiyoruz. Tereyağını özel kullanıyoruz. E, bölgesel yöresel aşçılarımızla bu yemekleri yapıyoruz. Coğrafi işaret almış ürünlere özellikle çok dikkat ediyoruz. Bugün gelecek grubumuza da özel banak menüsünü hazırladık. E, banak menüsünden kısaca bahsedeyim. Aslında bahsedilecek çok yemeğimiz var ama e, banak menüsü e, coğrafi işaret almıştır. E, e, Senirkent'te Uluborlu ilçelerinde işte kuzu etinden pişirilir, düveden pişirilir. Şu an erkeçten pişirilmiş bir yemek tüketecek e, grubumuz. E, yüzer kazanlarda yedi sekiz saat kadar odun ateşinde pişirilir. E, sonra üzerine saç kapatılır ve kor ateşi yerleştirilir. Kızarması o şekilde e, sağlanır ve buharı e, uçmadan pişirildiği için de gerçekten lezzetli bir yemektir. Sunum esnasında da altına tırnak pide yerleştirilir, etin suyuyla birlikte sunumlanır. Bu bizim için bir düğün yemeğidir. E, banak menüsü mutlaka etin suyuyla pişirilmiş bulgur pilavı ile ikram edilir e, ve de zerde tatlısıyla. Zerde tatlısı e, içerisine et suyu giren çok nadir tatlılardandır ama zerdeyi tüketirken asla etin tadı, et suyunun tadını hissetmezsiniz. E, yerken de böyle etin suyundaki o yağla birlikte çok rahat tüketirsiniz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.